Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> yine konuşacağız. Evet. Her zaman konuşuyoruz. Neden? Çünkü önemli. Konuşmak çok önemli ve e, köy serimizin bir parçası konuşmak arkadaşlar. O yüzden bunu yapıyoruz. Bu arada oyun videosunun gelmesini isteyenler beğensin. Sayımızı bilelim. Ve e, şey Can ve ailesinin gelmesini isteyenler de beğensin. Onun da sayısını bi bile A, beğenmesin, beğenmesin. Dur, yorum yapsın. Evet. Can ve ailesi mi yoksa e, oyun videosu mu? Hangisini yapayım? Tabii hepsini yapacağım ama e, sırayla olması lazım. O yüzden e, işte düzenli olarak böyle yapmak istiyorum. Biraz anlamsız oldu değil mi konuşma? Paşa oğlum. Bakın arkadaşlar, Paşa burada. Pa- pa- paşa. Bak Paşa. Paşa bak. Bak arkadaşlarımıza bak. Arkadaşlarımıza bak Paşa. Sen de çekil be. Hah. Paşa sana demedim kanka. Abone olun arkadaşlar. Like da atın. Değil mi Paşa? Evet. Bence de. Öyle yapmanız lazım. Evet arkadaşlar. Ee, ama zorunlu değil tabii ki de. Ee, prim kasmak istemiyorum çünkü. Neden mi? Sonra e, dislike'lar geliyor. Hoşlanmıyorum bundan da. Ay hep meyvelere bastım ya. Of. Çok düşmüş yere insan önünde bastım yanlışlıkla, o yüzden. Çünkü bilerek basmam arkadaşlar. Bilerek nimete basılmaz, siz de biliyorsunuz. Bu meyveler hangi meyve ya? Adını unuttum. Hatırlayamıyorum şu an. Adını unuttum. Yerden aldım bu arada arkadaşlar. Yemem o, o yüzden. Yeri tekrar attım. Hah. Şurada var bir tane dalda. Bakın arkadaşlar. Çok tozlanmış ya. Nedense. Silmeye çalışıyorum da.
Birilerine sorarım. Unuttum çünkü adını. Arkadaşlar bu arada e, Edirne Meriç Büyükdoğanca Mahallesiymiş. Dedim yani ben. Dedemin şeyi var. Kokoreç dükkanı. Ay dükkan demişim. Ee, şeyi. Minibüsü. Ama ondan harbiden yemelisiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel. Ee, şey kokoreç de var, sucuk da var tabi. Ben sucuk diyorum daha çok. Sucuk daha çok sevdiğim için. Ee, sucuk daha çok tercih ediyorum. O yüzden onu yemeyi tercih ediyorum. Ya basmamalıyım ama. Ha, bu arada bu erik olabilir, bilmiyorum. Kırmızı erik. Evet evet kırmızı erik bu arkadaşlar. Sanırım kırmızı erik olabilir bu. Ve çok güzel gözüküyor. Ama yine de e, şey bilmeden yemeyeyim. Çünkü biraz tozluydu az önce. O yüzden çok yemek istemiyorum. Ya basmak istemiyorum ama ya. Öf. Çok yol önünde şey düşmüş. O yüzden basıyorum yanlışlıkla arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Elimde hala bu duruyor bu arada. Ama çok güzel kokuyor bu arada. Bu arada, bu arada ve bu arada. Arı mı ya? Arkadaşlar hep bu arada diyorum. Özür dilerim. <laughs> Özür neden diliyorum ki? Evet, mantıksız bir şey oldu. Ee, zaten mantıksız şeyler biraz eğlenceli oluyor ama çok da mantıksız konuşmamak lazım. Öyle hoşuma gitmiyor benim. Ben de konuşuyorum ama hoşuma gitmiyor. Yani güzel bir şey değil arkadaşlar. Siz yapmayın, tamam mı? Ve başka ne var? Dur sana, bu ne ağacı? Yok, kayısı değilmiş. Tam kayısı sandım ama değilmiş. Kayısıya benzeyen meyveler vardı. Diyecek bir şey bulmadım, bulamadım arkadaşlar. Ne, ne desem diye düşünüyorum şu an. Paşa! Paşa nerede ya? Paşa! Paşa! Evet arkadaşlar, bulamadım paşayı. Ee, Evet. Ne yapsam? Sıkıldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada dediğim gibi kanala abone olup e, like atarsanız çok sevinirim. Ee, Brawl Stars videosu gelebilir arkadaşlar bu arada. Bir şey diyeceğim. Brawl Stars'ı çok kötü değiştirmişler. Böyle hiç iyi olmamış bence. Sizce? O kadar iyi olmamış arkadaşlar. Bence. Yani sevmedim ben. Daha güzel yapabilirlerdi. Mesela Brock'un tipini neden değiştirdiler? Mantıksız. Ee, Viking Bull'la e, mağara adamı Frank'i değiştirmişler. Bir de Viking Bull'un başka bir versiyonunu yapmışlar. Ee, mağara adamı Frank'in de Taş Devri Frank diye bir versiyonunu yapmışlar. Çok anlamsız, çok kötü olmuş. Ee, bence. Yani öyle. Bu arada hala elim, elimde duruyor. Harbiden çok güzel kokuyor bu arada. Of. Sıkıldım. yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ama daha durması, durmasını istiyorum. Sıkıldım. <laughs> Harbiden sıkıldım. Paşa nerede ya? Paşasız olmuyor ki. Ee, ben ne diyecektim az önce? Neyse arkadaşlar. Ee, işte böyle Edirne'deyiz, tamam mı? Ama Meriç bölgesinde. Meriç'in de ne tarafında e, oturuyoruz? Şimdi söylemek istemiyorum ya. Büyük Doğanca Mahallesi diyeyim, o kadar. Tamam, başka yere söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum. Ee, Büyük Doğanca Mahallesi. O kadar. Başka yeri söylemeyeceğim arkadaşlar. Öyle. <laughs> Biliyorsunuz ki aramızda yani iyi kalpli insanlar da var. İyi kalpli insanları çok seviyorum. Arkadaşlar. İyi ki siz dünyadasınız. Ama kötü kalpli insanlar da böyle hırsızıdır, mırsızıdır falan. Yani iyi kalpli insanlar da sevmiyordur bence. Öyle. Ve bu yüzden söylemiyorum işte. Sadece Büyük Doğanca Mahallesi dedim, o kadar geçtim. Bak Küçük Doğanca Mahallesi değil ama. Büyük Doğanca. Tamam mı?
E, meyve hala elimde duruyor ya. Ne yapacağım ben bu meyveyi? Elimde tutmaktan yoruldum. Ne yapsam? Çok sıkıldım. Ne yapsam diyorum. Of, Paşa nerede ya? Paşa! Bak duyar normalde gelir. Gelmiyor artık. Nedense. Çok köpek var arkadaşlar Edirne Meriç'te. Ee, o yüzden sık sık köpek sesleri duyabilirsiniz. Ama bunlar karşı komşuları. Yani sokak köpeği değil. Ama bayağı fazla köpek var yani. Ee, hani dedim ya dedemin yanında kokoreç falan satıyorlar. Çok geliyor dedemin yanına bu arada. Sucuk falan dedi, veriyor diye dedem. Acayip acayip fazla köpek var orada. Ve ne olur bilmiyorum. Ama yine de hayvanlar da ya yaşamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ne yapsınlar? Hayvan içgüdüsü bu. İnsan gibi değil ki onlar. Gidecekler. Selam kanka. Benim adım Muhittin. Ee, bana şuradan bir şey pirzola ver bakayım mı diyecek adam adama. Gelecek şimdi böyle bir bakkala. Bana şuradan ciklet ver Muhittin. Ya başka <laughs> isim bulamadım. Dur tekrar yapacağım. Bana şu, bak bir bakkala gidiyorsun şimdi. Hayvansın. Hayvanlar bir bakkala gidiyor işte. Bana şuradan bir ciklet var. Mahmut Kerem. Evet arkadaşlar. Öyle mi yapacak hayvan? Yani hayvanlar da biraz üzülüyorum. Ee, aklımda çok kötü şeyler. Neyse boşver. <laughs> Kıyafet giymiş hayvanlar. Çok mantıklı. Aynen. Ama dediğim gibi işte dedi, de, dediğim gibi söylemek istemiyorum artık bunu. Dediğim gibiden soğudum arkadaşlar. Diye diye. Yani işte dediğim gibi e, hayvanlar da böyle yaşamaya çalışıyor işte. Evcil hayvanlar ama biraz rahat o yüzden. Bunlar da işte evcil hayvanlar. Ya elimde hala bu var. on iki dakika olmuş, elimde hala bunu taşıyorum. Aa, yere mi atsam ne yapsam? İstemiyorum yere atmakta. Dur, cebimde yok. Neyse elimde kalsın bu. Ne yapayım? Telefon da şu an elimde. Biliyorsunuz.
Parmağım gözükmüyor ama. Bur Dur bir saniye. Diğer elimi aldım. Böyle arkadaşlar. Can ve ailesi videosu gelir. Oyun videosu da muhtemelen gelir. Ee, yorumları açacağım. Hangi oyun olmasını istiyorsanız e, yazın. Yani benim yani çok kullandığım oyunlar var. Clash Royale. Clash Royale'den bir tane çektim zaten ama. Ee, şey Wildcraft ve Brawl Stars. O üçünden birini seçin arkadaşlar. Başka oyun söylemek yok. Ee, Brawl Stars güncellemesi yüzünden zaten bir sürü şeyim gitti. Ee, oyunum bit gitti. Sinir oldum Brawl Stars yüzünden. Brawl Stars'a yani. Brawl Stars yüzünden ne, ne alaka? Ama harbiden artık kokusu gelmiyor. Herhalde çok elimde tuttum ya. Artık kokusu gelmiyor arkadaşlar. Dur bir saniye. O kim? O kim ya? Ha tamam, kimse yokmuş. Tavuklar falan düşürmüştür. Uf, sıkıldım. Çok sıkıldım. Evet. Ee, bu arada yaz tatiline girdik. Evet, yaz tatiline girmiştik. Tam. Doğru. Bu arada şaka yaptım. Tabii ki de girdiğimizi biliyorum. Yani. <laughs> Ha bu arada karneler nasıl geldi? Çok iyi mi? İyi mi? Ee, geliştirmeli mi? Yoksa takdir mi? Teşekkür mü? Onur belgesi mi? Ee, düz geçme mi? Büyüklerde de. Saydım arkadaşlar. Bana hepsi çok iyi geldi. Ee, ve bundan sonra beşinci sınıfta e, karne. Şey karnesi. Takdir, teşekkür falan. Onlar. Hadi bakalım. Nasıl geçecek acaba? Üçüncü sınıfların daha var tabi. Dördüncü sınıfa falan geçmesine daha var. Ee, ve Bak yine canım sıkıldı ya. Ben ne diyordum? Ben ne diyordum ya? Ne dediğimi unuttum arkadaşlar. Evet. İşte böyle olmak sıkıcı biraz aslında. Bir şey diyeceğim. Camda bir terslik yok mu? Var sanki. Ha, galiba tamam. Neyse. Galiba ha tamam, doğru. Evet doğru. Tamam, şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi anladım. Tam. Camda bir terslik var sanki de. Yok ama. Camda bir terslik falan. Evet arkadaşlar. on altı dakika olmuş. on yedi dakika olsun. Sonra kapatırım. Hala elimde bu var. Ya. Ee, arkadaşlar bu arada bu ne be? Aa, bu ne? Baksanıza arkadaşlar. Bu ne böyle? Gördünüz mü? Görmediyseniz e, yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Şimdi dokunmak istemiyorum. Bu ne böyle? Bir hayvan falan bir şey yapmış olabilir mi? Ya olabilir. Ama çok değişik gözüküyor. Çok değişik gözüküyor. Be- ben ciddi kalamıyorum arkadaşlar ciddi durumlarda. Özür dilerim. <laughs> Sıkıldım yine. Allah'ım neden sıkılıyorum ben? Sıkılmak istemiyorum. Tamam neyse. Kapatayım mı? Evet arkadaşlar. Dur, dur tane hemen olmaz. Ge- hemen geçiş olmaz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Ee, videoyu beğenip abone olup e, bildirimleri açabilirsiniz. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.